Çiftçi Zirvesi'ndeyiz. Rasyonel Yem Merkezi ile bir aradayız.
Ben Abdülsamet Erdoğan, Rasyonel Yem bünyesinde çalışıyorum. Rasyonel Yem Trakya bölgesinde kaba ve kesif yemleri birleşerek üreticilere hizmet sağlayan bir T M R merkezi. Bugün çiftlik zirvesinde birlikte Adem Bey ile birlikte insanlara kendimizi tanıtmak, ürünlerimizi tanıtmak, hayvancılıkta T M R besleme ne demek, onunla ilgili bilgiler vermek için Afyon'da Çiftçi Zirvesi'nde katılmış bulunmaktayız.
Rasyonel Yem'le ilgili detaya ihtiyacım var. Burada sizin ürünlerinizi kullanan, çok memnun olan üreticiler var. Neden sizden bu kadar memnunlar?
Şöyle, Rasyonel Yem aslında hayvan gruplarına göre yem üretiyor. Yem hayvan gruplarına göre kaba ve kesif ol-, olmak üzere iki çeşidi birden bizim fabrikamıza laboratuvar sonuçlarında istediğimiz sonuçlara alınarak üretim yapıldığı için hayvanlara özgü bir şekilde yapılıyor. Yani bireysel, grupsal olarak aslında biz yemleme yapıyoruz. Şöyle, buzağının ihtiyacı, düvenin ihtiyacı, kuzunun ihtiyacı, sağma inekteki fresh, trans gruptaki hayvanların ihtiyacı tamamen birbirinden farklı olduğu için ne kadar aynı ham maddeleri kullansak da bunların oranları ve içi-, içerisinde bulunan vitamin, mineral premixleri farklı olduğu için, e, bu şekilde hayvanlara verdiğimiz için, servis ettiğimiz için daha sağlıklı ve verimli hayvanlar, sürüler elde ediyoruz. Verim anlamında da ihtiyaçlarını karşıla-, karşıladığımız için hayvanların, dolayısıyla biz üreticileri belli bir noktadan alıp belli bir noktaya taşıma konusunda gayet ısrarcıyız ve bu konuda başarılı olduğumuzu düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Adem Bey'le devam etmek istiyorum.
Şöyle vereyim.
Adem Bey, Çiftçi Zirvesi'ndeyiz.
Teşekkür ederim.
Sizin için zirve nasıl geçiyor?
Öncelikle bu zirve bizim için gayet verimli oldu. Çünkü burada sorusunu bilen, ne sormak, ne öğrenmek istediğini bilen insanlarla birlikteyiz. Ee, işletmelerini ya da yaptıkları işi ilerletmek isteyen hevesli insanlar olduğunda biz de aslında yaptığımız mesleği daha iyi yapabilmek ya da daha iyi anlatabilmek imkanı bulduk. Ee, bu zirvede çok fazla bizim gibi işletmeyle birlikte aynı zamanda daha profesyonelce işini yapmak isteyen insanlarla buluştuk diyebilirim.
Gayet de genç bir hedef kitle var burada. Ee, bunu bekliyor muydunuz? Bu kadar genç bir hedef kitlenin geleceğini, üreticinin geleceğini.
A- Açıkçası karşılaştığımız üreticiler genellikle yaşlı kesimdi. Bu zirve tamamen genç üreticileri toparlamış oldu. Evet, e, yaşı ilerli, yaşı ileride olan insanlar da mevcut ama çok fazla hem bizim gibi aslında rasyonel bünyesindeki genç kişiler gibi gençleri, gençlerle bir şey yapabilmek, gençlere bir şey anlatabilmek bizi çok mutlu etti aslında bakarsanız.
Biz de sizlerle tanıştığımız için çok mutlu olduk. Umarım bundan sonraki çiftçi zirvelerinde de bir arada oluruz.
Görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.